Anadolu'nun kadim toprakları sadece tarih ve medeniyet değil, aynı zamanda sayısız sırrı ve tekinsiz fısıltıyı da barındırır. Bu gece sizi o fısıltıların en derinine, aklın sınırlarını zorlayan, tüyler ürpertici bir hikayeye götüreceğim. Hazır olun, çünkü anlatacaklarım bildiğiniz her şeyi sorgulamanıza neden olabilir. Hikayemiz İç Anadolu'nun ıssız bozkırlarının ortasında zamana terk edilmiş, adı unutulmaya yüz tutmuş bir köyde geçiyor. Bu köye artık kimse gitmiyor, gitmeye cesaret edemiyor. Eskiden cıvıl cıvıl olan bu yerin üzerine çöken lanetin ne olduğunu bilenlerin sayısı ise bir elin parmaklarını geçmez. Onlar da konuşmaktan korkarlar. Biz bu sessizliği bozmak için yola çıktık. Her şey yıllar önce köyün en zengin ama bir o kadar da kibirli ağası olan Halil Ağa'nın tarlasında define ararken bulduğu eski bir mühürle başlamış. Mühür, ne olduğu bilinmeyen tuhaf sembollerle kaplı simsiyah bir taştan yapılmıştı. Halil Ağa bunun kendisine daha fazla zenginlik getireceğine inanarak mührü evinin en gizli köşesine saklamış. Ama bilmediği bir şey vardı. O mühür bu dünyaya ait değildi. Aslında bir kapıyı değil, bir kilidi açmıştı. O günden sonra köyde tuhaflıklar baş göstermeye başladı. Önce hayvanlar huzursuzlandı. Geceleri köpekler sebepsiz yere uluyor. Ahırlardaki atlar kişneyerek duvarları tekmeliyordu. Sonra sıra insanlara geldi. Köylüler geceleri evlerinin etrafında gezinen, ne insana ne de hayvana benzeyen gölgeler görmeye başladılar. Fısıltılar duyuyorlardı. Kendi isimlerini çağıran ama kimseye ait olmayan sesler. En kötüsü Halil Ağa'nın başına geldi. Geceleri uykusundan çığlıklarla uyanıyor, odasında onu izleyen, gözleri olmayan bir varlıktan bahsediyordu. Karısı ağanın her geçen gün eridiğini, aklını yitirmeye başladığını söylüyordu. Bir gece Halil Ağa'nın konağından öyle bir çığlık yükseldi ki bütün köy yatağından fırladı. Sabah olduğunda Halil Ağa yoktu. Ne konağında, ne tarlasında, ne de köyün herhangi bir yerinde. Sadece yatağında o uğursuz siyah mühür duruyordu. Ama bu sefer üzerinde kan kırmızısı bir leke vardı. Köy halkı dehşete kapılmıştı. Köyün yaşlı imamı, o mührün çok eski ve kötücül bir varlığı, bir sahibi bu topraklara bağlayan bir lanet olduğunu söyledi. Halil Ağa açgözlülüğüyle o varlığı serbest bırakmıştı. Artık o varlık bu köydeydi ve açtı. Halil Ağa'nın kayboluşundan sonra köydeki paranormal olaylar çığırından çıktı. Geceleri kapılar kendi kendine açılıp kapanıyor, eşyalar havada uçuşuyor, çocukların odalarından kahkahalar ve ağlama sesleri birbirine karışıyordu.
Bazı köylüler tarlalarında çalışırken arkalarında bir nefes hissettiklerini, döndüklerinde ise kimsenin olmadığını anlatıyordu. Bir akşam iki genç çoban sürüyü otlatmaktan dönerken köyün girişindeki eski mezarlığın yanından geçiyorlardı. Mezar taşlarının arasında uzun boylu, zayıf, simsiyah bir silüet gördüler. Silüetin yüzü yoktu, sadece karanlıktan ibaretti ama onlara baktığını hissediyorlardı. Dehşet içinde köye doğru koştular. Arkalarından gelen ne insana ne de hayvana ait kemikleri titreten bir hırıltı duyuyorlardı. O gece iki çobandan biri yatağında aklını yitirmiş halde bulundu. Tek bir kelime söylüyordu. Gözleri yoktu, gözleri yoktu. Diğer çoban ise bir daha asla bulunamadı. Artık kimse geceleri evinden çıkmaya cesaret edemiyordu. Köy, görünmez bir varlığın hapishanesine dönüşmüştü. İnsanlar birer birer ya akıllarını yitiriyor ya da ardında hiçbir iz bırakmadan kayboluyordu. Kalanlar ise kaçmaktan başka çarelerinin olmadığını anladı. Bir sabah gün doğarken köy halkı yanlarına alabildikleri birkaç parça eşyayla atalarına ait toprakları, evlerini, anılarını arkalarında bırakarak köyü terk etmeye başladı. Kaçıyorlardı. Nereye gittiklerini bilmeden sadece o lanetli yerden uzaklaşmak için. Köy boşaldı. Arkalarında sadece rüzgarın uğuldadığı boş evler, sahipsiz tarlalar ve her şeyin başlangıcı olan o uğursuz konağı bıraktılar. Köyün imamı gitmeden önce Halil Ağa'nın konağının kapısına o siyah mührü çiviledi. Belki de o kötücül varlığı içeri hapsetmeyi umuyordu. Yıllar geçti. Köyün adı terk edilmişe, lanetliye çıktı. Çevre köylerden kimse oraya yaklaşmaz oldu. Anlatılanlara göre geceleri o köyden hala çığlıklar, fısıltılar ve ağlama sesleri duyulurmuş. Ay ışığında boş sokaklarda gezen, yüzü olmayan o siyah gölgenin görüldüğü söylenir. O varlık hala orada, terk edilmiş evlerin arasında bir sonraki kurbanını, o topraklara adım atacak kadar meraklı ya da aptal birini bekliyor. Peki, bu anlattıklarım sadece birer köy efsanesi mi? Yoksa Anadolu'nun derinliklerinde aklımızın alamayacağı varlıklar gerçekten de bizimle aynı topraklarda mı yürüyor? Bu soruların cevabını kimse bilmiyor. Ama bildiğimiz bir şey var. Bazı kapılar asla açılmamalı ve bazı sırlar sonsuza dek gömülü kalmalı. Biz bu hikayenin peşine düştük. O köye giden birkaç kişiden biri olduk. Gördüklerimiz, duyduklarımız, inanın anlatılanlardan çok daha fazlasıydı. O köyde hissettiğimiz o ağır, baskıcı enerji, sanki her an izleniyormuş hissi, kulaklarımıza gelen ve rüzgardan ibaret olmayan o fısıltılar.
Bunları başka bir videoda sizlere daha detaylı anlatacağım. O zamana kadar geceleri duyduğunuz fısıltılara dikkat edin. Belki de sadece rüzgar değildir. Bu ürpertici yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Eğer bu tür gizemli ve paranormal hikayeleri seviyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda o lanetli köyde yaşadıklarımızın tüm detaylarıyla karşınızda olacağım. Yorumlarda bu hikaye hakkındaki düşüncelerinizi ve bildiğiniz benzer Anadolu efsanelerini paylaşın. Kendinize iyi bakın ve güvende kalın. Hoşça kalın.